O şey makineye Atilla'dan.
Burası serin misin? İçeri doğru. Yok dedik. Evet. Hadi yere arkadaşlar gelsin.
Ben de size yemek çalmaya geldim.
Ya şeker gibi bir bakansın ya. İstanbul'un valisiydi ha.
Biliyor, tanıyor, tanıyor.
Gel gel.
Zaten Sayın Valimiz.
Oyuncak veriyor muyuz?
Veriyoruz efendim.
Şeker veriyor muyuz? Araba araba. Bakanım bakanım.
Hocam sen
İçinden kaldı, ona çalmadım ya. E söyle. Sen de.
Şeker verelim. Şeker. Şekerimiz, şekerimiz.
Al. Al bakayım şuradan gel.
Gel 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 şeker al, şeker al.
Al bir tane. Sayın Bakanım. Geldin diyor kendisi. Araba ver. Sayın Bakanım. Ona araba verelim.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Kim var?
Sayın Valim.
Biraz gel abi.
Gel gel.
Ha bir dakika.
Tamam.
Sayın Valim.
Gel. Buyurun. Gel bakalım.
Ya şimdiye kadar ne dedi? Senin yaradana kurban olayım.
Sayın Bakanım, biz valimizden çok memnunuz. Allah sizden razı olsun.
Hem emniyet müdüründen vali.
Ee, az önce değerli valimiz, kıymetli milletvekillerimiz ve e, paşalarımız, tüm güvenlik birimlerimiz, aynı zamanda bütün daire amirlerimizle beraber e, Van ilinde hizmetlerin geldiği noktayla ilgili güzel bir istişare toplantısı yaptık. E, şunu söylemek istiyorum. iki bin on Mayıs'ında Ağrı Valisiydim. Ağrı Valiliğine başladım. iki bin on iki Ağustos'unda Ağrı Valiliğinden ayrıldım. iki bin on birde Van Ercis depreminde biliyorsunuz e, yüreğimiz dağlandı. Büyük acılar yaşadık. O vakitte e, Ağrı'dan süratle yola çıkarak Ercis ilçemize geldik. Yaraların sarmasıyla ilgili e, Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde e, Van Valimiz, o dönemdeki Münir Valimizle beraber bu bölgeye gelen devletimizin, milletimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın katkılarıyla kısa zamanda gerçekten başta arama kurtarma olmak üzere geçici barınma ve kalıcı konutlara gitme ile ilgili noktalarda bir on gün koordinatör vali olarak görev yaptım. Benim nazarımda Ercis'in de Van'ın da komşuluk hukuku gereği geçmişte çok önemli bir yeri var. Şunu söylemek istiyorum. altı Şubat'ta asrın felaketini yaşadık. Büyük acı yaşadık.
Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Halen hastanelerde şifa bekleyen kardeşlerimiz için Rabbimden acil şifalar diliyoruz. Ama Van bu deprem acısını çok tecrübe ettiği için, yaşadığı için altı Şubat'tan bu yana yaklaşık yüz kırk günden beri e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaraları sarma noktasında Van ilçeleriyle beraber gerçekten o coğrafyaya e, gece gündüz demeden yardım etti. Ben e, valimizin şahsında Vanlı hemşehrilerimize, bütün kurum ve kuruluşlara, hayırseverlere minnettarlığımı, şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Biz buradan değerli kardeşlerim durmayacağız. İl ziyaretlerimize devam edeceğiz. Yarın Diyarbakır'dayız. Ee, bayramda yine bir e, deprem acısı yaşayan Gaziantep, İslahiye Nurdağ ilçemizde ve Gaziantep'te bayramlaşmayı yapacağız. Oradan Kilis'e geçeceğiz. Ee, peşinden bayramın ikinci gününde Konya'da ziyaretlerimiz, bayramlaşma ziyaretlerimiz devam edecek. Van'da birazdan esnafımızla buluşmaya gideceğiz. Hatırlarını soracağız, bayramlaşacağız şimdiden. Ama biz gerçekten çok e, önemli bir hizmet, hudut güvenliği ile ilgili yapılan oradaki gerek duvar gerekse teknolojik yapılan hizmetleri yerinde görmek, oradaki kahraman askerlerimizle birlikte hem bayramlaşmak hem de onlardan e, düşüncelerini almak, istişare etmek istiyoruz. Ve nihayetinde üç bin üç yüz beş rakımlı kahraman jandarmamızın Tendürek askeri üs bölgesinde de bizim yiğitlerimizin yanlarına gideceğiz. Onlara hem bayram sevincini şimdiden paylaşacak, bayramlaşmak istiyoruz. Hem de orada e, terörle mücadeledeki e, geldiğimiz nokta, başarımız ve bundan sonra yapacaklarımızla ilgili Jandarma Genel Komutanımız, e, Van Kolordu kıymetli paşamız ve diğer bütün paşalarımız ve askerlerimizle, polisimizle beraber değerlendirmemizi yapacağız. Değerli arkadaşlar, biz terörle mücadeledeki azim ve kararlılığımız Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hiç durmaksızın devam edecek. Biz aynı zamanda bu coğrafyanın, bu güzel şehirlerimizin refahı, milletimizin zenginleşmesi, eğitimden sağlığa, şehirlerimizin güvenliğinden şehirlerimizdeki kültürel sanat hayatına, esnafımızın esnaflığını, tacirimizin tacirliğini, imalat sanayi, sanayimizin her boyutundaki girişimci kardeşlerimizin gücünün en güzel şekilde yansıması ve bir sınır şehri aynı zamanda e, Van'ımız bu sınır gücünden de dış ticaret olarak gerek kapılar gerekse buradaki organize sanayinin güçlenmesi noktasında da sayın milletvekillerimiz, sayın valimiz, meslek odalarımızla beraber el birliğiyle kabinedeki diğer arkadaşlarımızla beraber Van'ımızın daha zengin, daha müreffeh potansiyelini en güzel şekilde kıymetli Vanlı hemşerilerimizin hissedeceği şekilde Allah'ın izniyle bunu yansıtmak istiyoruz. Şehrimizde büyük bir uyum var. Bunu görüyoruz, iftihar ediyoruz. Valimiz, milletvekillerimiz, bütün kurum ve kuruluşları ve güvenlik güçlerimiz, hakeza şehrimizdeki kıymetli vakıf dernekler güzel bir uyum var. Allah nazardan saklasın diyoruz. Ve nihayetinde çarşamba günü Kurban Bayramımız. Biz bu dokuz günlük bayram tatilinin cumartesi, pazar, bugün pazartesi üçüncü günündeyiz. Yollarda büyük bir trafik var. Hep söylüyoruz, İçişleri Bakanlığı olarak tedbirlerimizi aldık. Gerek havadan gerek karadan sayılarını hep sizlerle birlikte paylaştık. Ama biz şunu söylüyoruz. Lütfen trafikte olan arkadaşlarımız, trafikte olan vatandaşlarımız, aziz milletimiz bayram sevinci dikkatsizlik sebebiyle, tedbirsizlik sebebiyle, yorgunluk sebebiyle acıya dönüşmesin. O yüzden bir mottomuz var, hep onu söylüyoruz. Gözünü yoldan ayırma diyoruz ve sevdiklerinin gözünü yolda bırakma diyoruz. Kazasız, sıkıntısız bir yolculuk diliyoruz. Ee, ve şimdiden başta Van'ımız olmak üzere Vanlı hemşerilerimin ve Türkiye'mizin ve İslam coğrafyamızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Sağlık, huzur ve mutluluklar diliyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.